Arkadaşlar kusura bakmayın. Arkada yağmur yağıyor. O da efekt sayılır <laughs> artık herhalde. Ee, şey bahçeli evdeyiz. Ondan dolayı bahçedeki evde metal ya tavan. Oraya Tekrar söylediğim gibi bu modu ikinci modu oynarsak orada oyuncakları bulup yakıyoruz. Birinci modu oynarsak orada da sadece oyuncakları buluyoruz. sekiz tane mi dokuz tane mi? Ne bu? Ne lan bu? Koşma olsun. Hmm.
Selam millet. Size oynadığım en eğlenceli oyunlardan biri.
Evet açtım. Brbr Patapim bu arada. Yeni güncelleme mi gelmiş? Ha bak sopa var şurada. Aha. Harita çok güzel.
Patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr, patapim, il mio cappello è
Ay özür dilerim. Uyarı verdi orada. Maviler tam olarak ne oluyor? Gitmem gereken yer mi?
Brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Geliyor adam.
Brr,
Lan ne oluyor? Abi bu oyun değişmemiş mi?
brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr, brr, patapim.
Adam gelmez misin? Oyun bayağı bir zorlaşmış. Bunlar açılıyor mu? Giriliyormuş.
Patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr, brr, patapim.
Eşek adam gelmesene. Anladık bır bır bır. Şey, e, şurada sopa var.
Il mio cappello è pieno di slim. Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Oğlum oyuna ne olmuş? Bok gibi yapmışlar. Affedersiniz de yani gerçekten öyle yapmışlar.
Patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr, brr, patapim, il mio cappello
Hadi gel lan. Gıcık. En nefret ettiğim Brainrot akım karakteri oldu.
Brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr brr pat
Gerizekalı adam. Hayır yani bir de süre mi var? Ama oyunun içine ıh yani.
Brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Eşek adam nereden geliyor?
Brr
Allah. Tövbe tövbe.
patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Ne oldu?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Hadi gel lan.
Brr brr
Aç doldurmuş tövbe tövbe. Abi oyun daha güzel olmuş ama zor bir yandan da. Ah.
brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Brr patapim.
Ya yanından düşecekti.
Bombardiro crocodilo.
Yine eğlendim bu arada. Ben bir şunu atayım. Hı. Abi sen oynamam gıcık.
Bombardiro.
Bunlar ne? Ya ben koşmayı istiyorum ya. Üf. Yani bir şey gelmemiş değil mi? Ya şunu oynamak istiyorum merak etme.
Bombardiro.
Başladık. Sopaya gideceğim ben.
Din din dun, udin din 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 dun.
Lan gel lan. Ha, ha. Sonra da bu eşek ben. Sonra da bu bana vurdu diyor. Üf. Yeter yani.
Din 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 dun, udin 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 din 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 dun, udin
Bakmamamız lazım eminim. Bu sopayı alalım biz bir. Kafasına kafasına atarız. İki tane önce. Güzel ilerliyoruz.
din din dun, udin din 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 dun, udin din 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 dun, udin din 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 dun, udin
Umurumda değil artık. Brainrot'ta nefret etmeye başladım bu oyun sayesinde. Burada bir sopa varmış.
din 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 dun, udin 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 din din udin din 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 dun.
Lan, lan duvarın arkasına geç. Burada da mı oyuncak var? Yok lan.
Din dun, udin din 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 dun, udin din
Bak. Bak oluşmuş. Dışarı çıkmış sanırsam oyuncak. Anladık. O din din dun. Bir şey anlamadım, boşver.
Udin din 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 dun, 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 udin
Sopam da yok ki. Neyse haritadan görebiliyoruz. Git abi. Kusura bakmayın, biraz küfür ettim. Kusura bakmayın.
din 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 dun, udin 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 din din
Ulan bak sen sopa at. Nasıl mısın ya?
udin din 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 dun, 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 udin din din dun.
Bu çok kötü ya, çok yavaş. Abi. Ben zor bir şey istiyorum. Bombardino Crocodilo zor. Oynamadım ama bir izlemiştim. Sesini duymak istemiyorum gıcık. Bana bekle edecek herhalde. Ben böyle dedim ya. Allah ağaç çıkıldı. Hani burada lan oyuncak? Oyuncak mı oyuncak yok burada. Şu yeşiller oyuncak arkadaşlar. Garip ya. Hayır senin gelmeni diyecektim. Hayır senin gelmeni hak etmem yani. Gelmeni istemiyorum Brainrot. Sizleri Brainrot'ı seviyorum. Brainrot'ı seviyordum ama artık nefret ediyorum bu yüzden.
Udin din din din.
Buna Bana bir müsaade. Ölmem için müsaade lütfen. O neydi? O neydi lan? Ödümü koparttı.
Udin din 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 dun, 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 udin din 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 dun.
Bas gaza. Tur atacağız herhalde biz. Hadi bir tane oldu. Ha, oyunu bitiriyorum galiba arkadaşlar. Bitti. Harbiden bitmesi çok uzun sürdü. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bu videoda bu kadarlık olsun. O din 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 dung muydu bu neydi? O da size görüşürüz diyor. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.